Hamileler, yeni doğum yapmış anneler bakım yaptırabilirler mi?
Evet, yaptırabilirler. Uygun bakımları. Çünkü AHA asitleri mesela çoğunluğu meyve asitleridir. Bunlar C vitamini, E, A vitaminleri. Bunlar cildimize zarar vermeden ve bize ya da bebeğimize zarar vermeden uygulanabilecek olan organik bakımlardır. Aslında organik bakımlar deyince ilk aklımıza pumpkin peel yani bal kabağı gelir. Bal kabağı maskesi denilen özel bir protokolü olan bakımda her şekilde çok rahatlıkla uygulayabiliriz. Bunda hem akneyi baskılarız hem hormonal doğum lekelerini engellemek için yardım alırız. Hem cildimizi parlatırız hem de yoğun nem sağlarız. Yani aslında benim hamileler ve yeni anne olmuş kişiler için en çok önereceğim bakım balkabağı bakımı yani pumpkin peel'dir. Bir bakımla birçok şeye amaç ve ona yardımcı olabiliriz. Çok da güzel sonuçlar verir ve de 3-4 kere üst üste yapılmasında da hiçbir sıkıntı yoktur.